Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Arkadaşlar, çok büyük bir istek üzerine tekrar daha önce de çektiğim bir yere geldim. Arkadaşlar, bu gördüğünüz mağarayı daha önceki videolarımda çekmiştim. Tabi e, değerli takipçi arkadaşlarım tekrar gidip orayı detaylı olarak tekrar çekmemi istediler. Ve geldim burayı baştan sona tekrar bir video olarak sizlere göstermek istiyorum. Bakın, burası da önünde eskide kalan bir oda şeklinde bir yer. Ve bu büyük mağaranın ön cephesi. Üstünde ne kadar murç izleri var görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı bugün detaylısıyla her tarafı sizlere tekrar bir istek üzerine geldim. Orayı tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. En çok bakmak istediğiniz yer arkadaşlar hemen şu mağaraydı. Ve bu mağarayı daha detaylısıyla her tarafını göstermek istiyorum. Ve daha şimdi dikkatimi çeken bir yer oldu. Bakın hemen şurası, bu mağaranın önünde bir tümsek gibi ve üstünde kapalı bir yer var gibi arkadaşlar. Siz de bakın. Şöyle dikkat ederseniz. Burası sonradan kapatılmış bir kapak gibi hemen bu mağaramızın önünde. Şöyle bir daha göstereyim. Çok güzel bir yer. Tabii daha önceden içine girmiştim ama sizler için bir tekrar yapıyorum arkadaşlar. Yoğun bir istek gelmişti. Bu mağarayı tekrar gösterin diye ve her tarafını bir daha göstermek istiyorum. Bakın şurada bir açılmış yer var. Orası daha önce kapalıydı. Yaklaşık dört sene önce gelip burayı detaylısıyla çekmiştim arkadaşlar. Ama burayı tekrar sizler için yeniden her tarafını ayrıntısıyla göstermek istiyorum.
Çok güzel bir mağara. Dediğim gibi arkadaşlar, bir o kadar da korkunç bir yer. Korkunç dediğim arkadaşlar, burada herhangi bir haşere de olabilir. Veyahut da tılsımlı yerler de olabilir buralar. Bu videoları izledikten sonra görüyorum bazı şeyleri. Burası da onlardan bir tanesiydi. Daha önce hatırlayan arkadaşlar varsa, takip eden arkadaşlar varsa onlar bilir. Hemen bu mağaranın en icra köşesi şurası arkadaşlar. İçinde de bir kare giriş var. Gerçekten süper bir yer. Ne kadar gidebiliriz? Hemen şuraları falan tekrar bir daha gösterelim. Şurada kuytu bir yer var. Ve hemen şu sağ girişte de bir çıkıntı var arkadaşlar. Burası da bir kapak gibi gözüküyor. Ve dipler. En dipler, en karanlık yerler. Buralar ve mağaramızın dış görünümü. Evet, hemen buradan çıkalım. Biraz daha yan taraflarında göstereyim. Hemen dibinde bir tane daha bir küçük mağara vardı arkadaşlar. Orayı da göstereyim. Tabi bu üç dört sene önce gelmiştim buraya. Hala da değişen bir yer yok. Hep aynı duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiçbir değişiklik olmamış ama tek değişmeyen şeyi korkunçluk durumu hala devam ediyor. Buralar tabi tılsımlı yerler arkadaşlar. Buralarda ne çıkacağını bilemezsin. Çok tehlikeli yerler. Zaten daha önce şurada bir surat vardı. Evet, aynı surat daha duruyor gördüğünüz gibi. Bakın ağız kısmı, burun, gözler. Gerçekten de ilk geldiğimde çok korkmuştum bundan. Ama artık alıştım. Arada bir dört sene zaman geçmiş ama hala orada duruyor.
Evet. Başka diplerde bir şeyler var mı? Bakalım. Buraların girişinde çıkışında müjdelikler, küçük küçük kasalar olabilir arkadaşlar. Hemen şurada bir yerler vardı. Orayı da göstereyim sizlere. Çok değişik. Üstünde ufak ufak haşereler de var. Evet, hemen şuraları bir daha gözden geçirip çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten zaman geçtikçe buralar hiç değişmemiş. Hemen şuraları tekrar bir gösterelim. Evet arkadaşlar, çok istediğiniz bu mağarayı tekrar geldim. Sizler için detaylı işten çekmek istedim. Ve dikkatimi çeken bu kayanın girişinde hemen şu gördüğünüz yer ve bir de ileride küçük bir kapak vardı arkadaşlar. Onları şimdi gördüm. Daha önceleri geldiğim halde görmemiştim. Hemen orayı tekrar göstereyim. Şurası arkadaşlar. Bakın. Bir yığıntı üstünde. Şöyle göstereyim. Daha net görürsünüz. Daha önceleri ben de çok geldim ama görmemiştim. Şöyle her tarafını göstereyim. Arkadaşlar, gözde kaçırdığım yerler varsa tekrar videomun altına yazarsınız. Elimde geldiği kadar tekrar her tarafı ayrıntısıyla çekmeye çalıştım. Görmek isteyen arkadaşlarım görmüştür inşallah tekrar. Evet, hemen şöyle bir tekrar yaptık ve arkadaşlar bu videomu da burada bitiriyorum.
Dediğim gibi, söz verdiğim gibi geldim. Burayı tekrar sizler için, isteyen arkadaşlar için tekrar çektim. Uzaktan da göstermeye çalışayım. Çok güzel bir yerde. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İstediğiniz olmuştur. Arkadaşlar, bu gibi videolar istiyorsanız kanalıma destek olursanız bu gibi videolar gelecektir arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.